Kerim'e bakın. Detayda yirmi küsür kalp var Kur'an-ı Kerim'de. Detaya girdiğimiz zaman. Ama temelde bir hasta kalp. Münafıkların kalbidir. Sabla fi kulubihim meradun fezadehumullahu merada. Onlar kalplerinde hastalık var. Allah da hastalıklarını artırdı. Münafık kalp. İkincisi kafir kalp. Hatemallahu fi kulubihim. Allah kalplerine mühür vurdu. Bel râna le kulubihim. Kalplerinin üstü artık pas tuttu. Bir de kalp var, kalbi selim. Müminlerin kalbidir bu. Selamet bulmuş kalp. Selim ne demek? Hastalıksız demek. Ne demek? Küfür hastalıktır. Ondan kurtulmuş elhamdülillah o kalp. Versiyonları şirk hastalıktır. Kurtulmuş elhamdülillah. Münafıklık hastalıktır. Kurtulmuş elhamdülillah.